Merhaba arkadaşlar, ben Bal Arısı Pıtırcık. Bugün size bal yapmayı nasıl başardığımızı anlatacağım. Öncelikle güneşli ve sıcak bir günde çiçek tarlasına uçarız. Orada güzel kokulu çiçeklerden nektar toplarız. Bu nektar bizim tatlı balımızın ana maddesidir. Çiçeklerin rengarenk dünyasında en sevdiğimiz çiçekleri seçeriz. Güzel kokulu çiçekler bize nektarını sunar, biz de ondan alırız. Sonra nektarı karnımızdaki özel bir kovanda saklarız. Karnımızdaki özel bir madde sayesinde nektar bal dönüşür. Bu madde balımızın kıvamını ve tadını belirler. İşte bu aşamada kovanlarımızda nektarın tatlı bir hazineye dönüştüğünü görebiliriz. Daha sonra kovanımızı koruruz. Çünkü bal yaptığımız sırada etrafımızda birçok arkadaşımız da çalışır. Hep birlikte kovanımızı koruruz ve içindeki balın güvenliğini sağlarız. Ve işte tüm bu çalışmanın ardından kovanımızda güzel, tatlı balımız oluşur. Hem biz arılar hem de siz insanlar bu tatlı balın tadını çıkarabiliriz. Ama tabii ki bize zarar vermeden almanız çok önemli. Biz arılar da doğanın bir parçasıyız ve her canlı gibi saygı görmeyi hak ediyoruz. İşte böyle çocuklar. Bal yapmak aslında çok özel ve güzel bir süreç. Doğanın bize sunduğu güzelliklerden biri. Umuyorum ki bu küçük hikaye sayesinde bal yapımını biraz daha iyi anlamışsınızdır. Şimdi güzel ve sağlıklı balımızı yiyelim ve doğanın bize sunduğu bu harika lezzeti paylaşalım.